Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere gösterecek olduğum bir oyun indirmiştim arkadaşlar. Balkondan sıçma oyunu arkadaşlar. İlk olarak başlayalım. Bunları ayarlayalım. Tam iyi. Evet, play diyoruz arkadaşlar. Evet. Yapacağımız şeyler böyle kamerayla falan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Evet, buraya da geçiyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk sıçmamızı atıyoruz. Yo. Evet. Arkadaşlar ileri al, ileri al. İleri gelsene ya. Sana ne diyeyim ben. Evet arkadaşlar, ilk sıçmamızda arkadaşlar kaçıyor. Bayağı bir kaçtılar ama arabalar filan gömdü abi, gömdü. Buna bir şey alamıyoruz. Tekrarlıyoruz. Evet. Şimdi asıl sıçmak geliyor. Evet. Yeah. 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 Arkadaşlar düşüyor. Of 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 of. Otobüs durağı devrildi. Evet. Ne bakın. Ne varmış ki? Şimdi bizim adamın canı çeker. Evet. Sıçıyoruz. Sıçıyoruz. Sıçtık. Evet. Arkadaşlarım düşün. Düşün güzellerim. Düşün. Sizi bomba, canlı bombayla patlatacağım. Suaya bak. Yok. Elhamdülillah. <laughs> Evet arkadaşlar. Yeniden tekrarlayalım. Çiğ köfte unutulmaz bir yiyecek ve acı biber. Şimdi geliyor. Uf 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 uf, ne uçmuşsun ama ne uçmuşsun. Uf uf abi. Nereye geldim ben? Gelin. Gel takıl. Oy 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 gidiyor. Oy oy düştüler. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi işe tekrar deniyoruz. Deniyoruz. Vurduk. Evet. Geliyor. Geliyor. Büyük bir bomba. Evet. Şimdi düşün bakalım. Şuna bak. Şunun güzelliğine bak. Nimet ya.
Evet arkadaşlar. Hep evet arkadaşlar diyorum ama yani bakmayın, kusura bakmayın. Evet, şimdi şu kuşlardan birisine vuralım. Of of of, kanadına gidiyordu ya. Olmadı. Of, şu renge bak, şu renge. Iy, iy, bok gibi ya. Zaten bok. Of of, ne oluyor? Of, ne oluyor? Trafik kazası. Aman tanrım. Adam. Şimdi büyük bir bomba geliyor. Uf. Uy. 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 Evet, bomba. Uf, üzerime oturdum, sürüklenemiyorum. Hadi. Olmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane kaldı, inşallah alabiliriz ve aldık, bitti. Yiyeceklerimiz tam olarak bitti. Evet, vuruyoruz. Uf, çok güzel ama ya. Tam kafadan geçiyordum, geçmedi ya. Abi ya, sansür gel. Evet, tam ortada. Düşersiniz şimdi. Of of, onlara gel. Şunlara bak şimdi. Oh, rahatladılar. Evet. Şuraya yapalım biraz daha. Evet, tam kafadan. Değil mi? Aynen değil. Nereye gittik lan? Woo! Pozisyona gel be abi. Pozisyona gel. İzleyebiliyor musunuz? Kavga çıktı nasıl belli. Evet, tekrardan oynuyoruz. Sansar çok güzel görünüyor. Şimdi bir bokla neler olacak görüyorsunuz. Evet, kaçıyorlar. Uf, suratlara bak. Anam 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 anam, gelin gelin gelin. İşte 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 işte. Abi hepsi buraya geliyor ama çok az oldu ya. Çok az. Beğendim. Bir de arkadaşlar oyun efektleri kötü olmuş. Yani şu adam mesela içeri giriyor. Şuradan otobüsler geçiyor yani. Bence beğenmedim ben arkadaşlar oyunu. Evet, başla. Evet, bu da son bombamız. Arkadaşlar vurduk. Tamam. Şimdi oldu. Evet. Oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye bye. Abone olmayı